Herkese selam arkadaşlar. Bugün 3 video birden çektik. Bir de bu akşam da bir sohbetimiz var. 3 tane YouTuber arkadaşımızla. O sohbeti de Instagram'dan yapacağız. İzlerseniz seviniriz. Geçelim çizgi romanımıza. Otisabi. Yılmaz Aslantürk ustamızın yarattığı Otisabi karakterini arkadaşlar mangaya çevirmiş Komik Şeyler ve manga formatında basmış. Ben bu kitaba nasıl ulaştım? Sanıyorum 2 ay önceydi. Ankara'da bir kitap fuarı vardı. O kitap fuarına gittiğimde o gün de Yılmaz abimiz imza günü yapıyordu. Yanına gittim. İmzalı kitap alırken ona bir deliler hediye ettim. O sırada bu Komik Şeylerin sahibi abi benden delileri aldı. Beğendi, sevdi de. Bana da bu kitabı hediye etti. Hediye ettikten sonra da ustamız sağ olsun bu kitabı bana imzaladı. Geçelim <laughs> orayı, önemli konulara gelelim. Dediğim gibi Otisabi yıllarca Uykusuz dergilerinde arkadaşlar yayınlanmış. Uykusuz dergisinin en sonunda yayınlanmış bir abimiz de TV dizisi de oldu bu Otisabi'nin. Yıllarca kendi albümlerine de kavuştu. Yani bu şekilde renkli albümleri de var. Çizgi roman dükkanlarından bulabilirsiniz Otisabi'nin albümlerine. Yani bu Uykusuz dergisinde çizdiği şeyleri, hikayeleri albümleştirdi. Fakat ülkemizde manga satışının çoğalmasından sonra Komik Şeyler demiş ki gel Otisabi'yi manga yapalım ve bu formata getirmiş. Ülkemizde daha önce yani 2000'li yılların ortalarında manga basıldı. Örneğin onlardan bir tanesi bu Psikon. Benim bildiğim sadece tek sayı basıldı bu manga. Daha fazla basılmadı. İşte içinden sayfalar göstereyim arkadaşlar. İyi bir hikayesi var. Fena değil. Gördüğünüz gibi. O da klasik olarak basıldı. Yani bizim okuduğumuz şekilde basıldı. Yani kapak soldan sağa açılır şekilde basıldı. Daha sonra gençlerin mangaya bu kadar ilgisini fark eden yayıncılar dediler ki kardeşim biz mangayı niye Japonlara uygun şekilde basmıyoruz? Ya da başka şekilde öyle anlaşarak bastılar. Mesela bu Ben Bir Kahramanım mangası sağdan açılarak, yani tersten, bize göre tersten açılarak basıldı. İlk bir sayı basıldı bu da ve biz de Otisabi'yi Japonlara göre değil de kendimize göre bastık. Manga boyutunda gördüğünüz gibi bir manga boyutunda basıldı Otisabi. Ve demin gösterdiğim gibi çizimleri arkadaşlar, yani hikayesi böyle değildi. Hani eskiden ustamız bir sayfada hikayeyi bitirirdi. Bu manga formatında öyle olmamış arkadaşlar. Bir hikayeyi birkaç sayfaya bölmüşler. Gördüğünüz gibi çizimler böyle. Kare kare bir hikayeyi birkaç sayfaya bölmüşler. Yani kaç kareyse o kadara bölmüşler. Doğrudur, yanlıştır, iyidir, kötüdür. Ben orasını bilmiyorum. Orası hakkında bir yorum yapmam. Ama Bu kitaplar eğer ki Japonya'ya gidecekse ki komik şeylerin sahibi abi öyle dedi bana. Hani bunları Japonya'ya da satmak istiyoruz dedi ve Japonlara uygun şekilde bizim çizgi romanlarımız, ustaların çizgi romanları satılacaksa bence akıllıca bir şey. Sonuçta ticari bir şey. Bu çizgi roman ne kadar gönlümüzle fethetse aslında tamamen ticari. Yani sattığın sürece sen çizgi romanını üretebilirsin. Satmadığın sürece hiçbir şey yapamazsın ki zaten ülkemizdeki çizgi romanın hali de ortada. Ben bu çizgi romanı alıp destek vermenizi isterim. Umuyorum ki Japonya'da da usta o abinin dediği gibi Japonya'da da çok satar ve bizim diğer çizgi romanlarımız da Japonya'ya ya da Avrupa'ya gider. Ben izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olur, videolarımı izler, beğenir, paylaşırsanız da çok mutlu olurum.